Reklamların ardından burada her şey var tüm hızıyla devam ediyor. Atabey'le konuğumuzu efendim e, ağırlamanın mutluluğu içerisindeyiz. Century yirmi bir Island takım lideri Özge Özler bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Uzaklardan geldiniz, Kıbrıs'tan. Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. E, iki bin on yedi yılında gayrimenkul sektörüne giren kadın bir girişimciyim.
Harika.
dört yıldır bu sektördeyim. Şu anda Century yirmi bir Island çatısı altında takım liderliği görev, görevini üstlenmekteyim. Ayrıca e, sahada da aktif olarak gayrimenkul danışmanlığı yapmaktayım.
Evet, kadın girişimci. Buyurun Atabey, ne demek istersiniz?
Tabii. Şimdi Özge Özler Hanım Kıbrıs'tan geldiler.
<laughs>
Her tarafta emlak almış başını yürüyor kardeşim. E Kıbrıs'ta durur mu ya? Kıbrıs'ta da aldı yürüdü. E, ama bir şey söyleyeceğim, bir gerçeği söyleyeceğim. Hakikaten e, kayıtlar yok. Kıbrıs'la da ilgili yok. Kuzey Irak'la da ilgili yok. Çünkü o kayıtları efendim birileri aldı götürdü. Ama biz bugün gayrimenkulü bir konuşalım bakalım.
Evet.
Kıbrıs'ta nasıl gidiyor, fiyatlar nasıl?
Evet, hemen onu sormak istiyorum ee, Özge Hanım'a.
Buyurunuz efendim. Hemen girelim efendim konuya.
Kıbrıs'ta yatırım yapmak kolay mı?
Kıbrıs'ta yatırım yapmak çok kolay.
Hı hı. Ee, peki yatırımın geri dönüşü ne kadar da oluyor?
E, on üç on dört yılda yatırım kendi kendini amortiye edebiliyor.
Hı hı.
Tabii bu süre e, kısa sürelik kiralamaları da e, yaptığımız takdirde on on iki yıla bu amortisman süresini çekebiliyoruz.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Şimdi kendini amorti ediyor dediniz.
Hı hı.
Bir de çok güzel bir cümle kullandınız.
Evet.
Gayrimenkul sahibi olmak kolay Kıbrıs'ta dediniz. Ben bir şey almak istiyorum, bir daire almak istiyorum ya da bir tarla almak istiyorum.
Hı hı.
Onu bırakın. Ben efendim kiralamak istiyorum. Lütfen bu üç unsuru bana bir açıklayın. Nasıl yapacağım, nasıl adım atacağım? Niye kolay olacak benim için efendim? Özge Hanım buyurun efendim.
Tabii ki e, kolay olması için öncelikle doğru e, gayrimenkul danışmanını bulmanız gerekiyor.
Buyurun. Ha. Önce doğru adamı bulmak lazım.
Evet.
Her işte öyle ya.
Doğru danış.
Aynen öyle.
Kesinlikle öyle.
Doğru adamı bulacaksınız. O evlenirken de öyle zaten.
Evet.
Do- doğru adamı, doğru hanımefendiyi bulacaksın.
<laughs>
Evet, önce doğruyu bulacaksın.
Evet.
Bravo.
Kesinlikle.
Doğru danışman.
Evet.
Aynen.
Evet.
Evet.
Daha sonra da e, sizinle ilgili yatırımınız hakkında bir ihtiyaç analizi yapıyoruz.
Hı. Tamam.
Nasıl bir yatırım yapmak istiyorsunuz?
Hı.
E, geri dönüş ne kadar sürede sağlamak istiyorsunuz? Ne kadar bir bütçeniz var?
Hı.
E, hazır bir gayrimenkul mü almak istiyorsunuz? Yoksa projeden mi
Ha.
Hmm.
e, yatırım yapmak istiyorsunuz? Tabii öncelikle bunları iyice bir analiz ediyoruz. Ona göre size uygun e, yatırımı sizinle birlikte gerçekleştiriyoruz.
Evet. Tabii yani e, o zaman diyor ki ben aynı zamanda size danışmanlık istiyorum diyor.
Hı hı. Evet.
Danışmanlık firması ya, her işte öyle. Pazara bile giderken sormak lazım.
Hı hı.
Bu kaideleri öğrenen size öğretsin.
Evet.
Çünkü çok yanılıyoruz. Ben hayatımda çok kez böyle yanıldım.
Hı hı.
İnsanlar, ustalar, efendime söyleyeyim farklı bir şekilde kandırıldık. Demek ki önce doğru insanı e, o, bulacağız.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra danışmanlık firması bana diyecek ki ya arkadaş sen ne istediğini biliyor musun?
Hı hı.
Onu netleştireceğiz.
Evet.
Yani ha bil <laughs> çok önemli.
Kişinin ne istediğini bilmesi de çok önemli ama.
Kesinlikle.
O, onu siz tabii şey yapacaksınız, bize
Hı hı.
Birlikte.
anlatacaksınız.
Evet.
Aynen.
Bravo, evet. Evet.
Ayrıca burada şey de çok önemlidir. Ben kendi yatırımcılarıma her zaman şunu söylüyorum. Okey, bir yatırım yapıyoruz, bana güvenin ama e, benden de fazla rakamlara güvenin.
Hı hı. Hı.
Ha.
Evet, rakamlar.
Rakamlar yani bütçenize hitap edecek, değil mi?
Hem bütçenize hitap edecek hem yani belli bir e, oran var.
Hı hı.
Hı hı.
Kazanç sağlayabileceğiniz oranlar var. Bunların örneklerini ben size gösteriyorum zaten.
Hı hı.
Birlikte bunlara bakıyoruz.
Tabii.
Yani bunlardan emin olarak, çünkü örneğin Türkiye'den gelen bir yatırımcı belki e, Kuzey Kıbrıs pazarını çok iyi bilmiyordur.
Hı hı. Tabii.
Evet.
Ama onlara örneklerle rakamları anlattığımızda kafalarında çoğu şey netleşiyor.
Netleşiyor.
Tabii.
Ne istediklerini de kolayca e, karar veriyorlar. O aşamadan sonra biz yatırım yaptırıyoruz.
Yani hangi semtte, hangi bölgede yatırım yaparsanız
Aynen.
Evet.
kazanırsınız. E, yatırdığınız parayı beş senede, on senede, on beş senede amorti edebilirsiniz.
Etmek. Evet.
Ve nasıl amorti
Ya ha nasıl
Evet.
edebilirsiniz?
amorti edeceksiniz? Ne kadar kazanacaksınız, kazandıracaksınız?
Hı hı.
Vallahi müthiş bir şey bu ya.
Peki.
Yani e, Özge Hanım aslında e, bir, çok güzel bir tüyo veriyor.
Hı hı.
Bu işlere kalkışmadan önce böyle samimi, doğru söyleyecek, sizi yanıltmayacak.
Hı hı. Evet.
Tabii kendisi de kazanacak ama ben de gelecekte kazanacağım.
Aynen, tabii ki de.
Beni de müşteriyi de kaçırmamak adına doğru şeyleri bana fısıldayacak, söyleyecek. E, doğru adamı bulmak lazım.
Doğru yönlendirecek, kesinlikle öyle.
Evet, bravo.
Peki e, bu prosedürler zor mu Özge Hanım?
Aslında hiçbir zorluğu yok.
Hı hı.
Çünkü burada da e, yatırım danışmanınız size eşlik ediyor.
Hı.
Hı hı.
Siz bir yatırım yapmaya karar verdiğinizde ve ilk aşamayı yaptıktan sonra, sözleşmemizi yaptıktan sonra burada bir gayrimenkul taşınmaz izni almanız gerekiyor.
Hı hı.
Orada istediğimiz bazı evraklar var. Eğer bir T C vatandaşıysanız.
Hı.
Biz Bakanlar Kurulu onayını çıkarttıktan sonra size, çünkü bir onay için başvuruyoruz. O çıktıktan sonra zaten e, tapu devriniz yapılıyor.
Hı hı.
Hiçbir zorluğu yok.
Şimdi bir defa Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak ya da bir İngiliz vatandaşı olmak ya da A B D'li olmak aradaki fark nedir?
Hı hı.
Heh.
Bir müsamaha var mı kardeş ülkeden, Kıbrıs'tan? Efendim Türklere biz böyle bir, bir, bir yardımda buluyoruz, işleri şöyle kolaylaştırıyoruz diyebiliyor mu Kıbrıs Türk Cumhuriyeti efendim?
Yani şöyle bir şey, yabancılara örneğin askere belli bir mesafede, asker, polis
Hı.
Hı hı.
Ha.
gibi belli bir mesafede dört yüz metre e, bir şey var, sınır var.
Hı hı hı.
Ama T C vatandaşı için böyle bir uygulama yok. E, K K T C vatandaşına, e, yani biz her yerde gayrimenkul sahibi olabiliyoruz.
Hı hı.
Sizin için de öyledir. Ama mal alım e, açısından yani e, bir gayrimenkul, bir arsa, arazi, tarla alma hakkınız oluyor.
Ha. Tabii.
Bir dönüm, pardon.
Hı hı.
Hı hı. Bir dönüm değil mi? Bu mecliste tescilleniyor mu? Mesela ben bir tarla alacağım. Bu meclise mi gidiyor?
Hı hı. Yok, Bakanlar Kurulu'ndan size e, taşınmaz mal alım izni çıkıyor.
Ha, Bakanlar Kurulu. Hı. Öyle mi?
Evet.
A- aynı şekilde mesela T C vatandaşı da olabiliyor musunuz? Mesela Türkiye'de bir yabancı geldiğinde bir daire, bir yalı, bir tarla aldığında vatandaşlık da kapısı açılıyor.
Evet, yani vatandaşlık işleri de nasıl oluyor ona da
Kıbrıs'ta nasıl?
Şimdi yani
Hı.
bağlarsak.
Türkiye'de yanılmıyorsam iki yüz elli bin doların üzerinde yatırım
Tabii.
Hı hı.
Tabii.
yapıldığında e, böyle bir uygulama söz, yani olabiliyor, söz konusu, evet.
Evet. Söz konusu.
Orada.
Adada şu anda bu biraz zor
Hı.
Hı.
ama iki buçuk milyon euro üzeri yatırımda
Hı.
Hı.
yine de değerlendiriliyor.
Aa, anladım.
Evet, çok güzel. Sıkı tutmuşlar o işi yani.
Ee, peki hakikaten a, gidemiyor.
Her elini kolunu sallayan Kıbrıs'a gidemiyor. Kıymetli tabii. Peki efendim.
Ay, aynen kıymetli.
Ada olduğu için toprak az.
Adam <laughs> toprak az.
Az, evet.
<laughs> Aynen.
Ha, ondan dolayı bravo.
Peki o zaman biraz Kıbrıs'ın böyle değerli bölgelerinden bahsedelim mi? Ne, nerelere en değerli bölgeleri?
Yatırım yapsak.
Evet.
Son dönemlerde e, kapalı Maraş'ın gündeme gelmesiyle Türk yatırımcı Maraş bölgesinde sınırlara yakın yerlerde yatırım yapıyor.
<chuckles> Hı hı. Hı hı. Hı.
Aynı zamanda İskele bölgesi çok hızla gelişen bir bölge.
Hı. Hı hı.
Ben Girne'deyim. Girne'de faaliyet gösteriyorum. Girne zaten e, Türk yatırımcının göz bebeği.
Evet, Girne çok güzel.
Yani aynen. O yüzden özellikle e, İskele, Maraş ve Girne olarak öngörü yapabiliyorum.
Hı hı. Peki hangi ülkeler Kıbrıs'a yatırım yapabilir?
E, tüm ülkelerden yatırım kabul ediyor Kıbrıs.
Hı hı. Evet.
Ama şu anda çoğunluklu olarak adaya yatırım yapanların başında e, Türkiye'li yatırımcı, onunla birlikte İngiliz,
Hı hı.
Evet.
İsrailli, Alman, Çin, son dönemlerde Çin'den de bayağı bir yatırım alıyoruz.
Hı. Hı. Gerçekten mi?
Rus, e, Avrupa ülkelerinden de Batı Avrupa ülkeleri yoğunluk olmak üzere adaya yatırım yapıyorlar.
Şimdi amaç nedir bilmiyorum ama ben İsrail'in amacını biliyorum.
Aha. Evet.
Genelde onlar şey yapıyorlar, kumarhane falan çok meraklı.
Hı hı.
Mesela uçağıyla, helikopteriyle binip geliyor, orada bir kumar oynuyor, tekrar dönüyor. Bir gün <laughs> Mehmet Ali'nin kulakları çınlasın. Allah şifa versin. Dedim ki Mehmet Ali Bey sen nasıl gidiyorsun Kıbrıs'a? Vallahi gidiyoruz işte dedi, dedi tamam işte uçakla gidiyoruz, farklı bir şekilde gidiyoruz.
Ha.
Gülüyor tabii. O diğer ülkeler acaba ne tür yatırımlara yöneliyor? Ben merak ediyorum. Yani ülkeler Kıbrıs'ta hangi tür yatırımlara yöneliyorlar? E, kiralama mesela ben e, Kıbrıs'ta genelde böyle kiralasam yaz aylarında altı ay gelsem, dursam, dönsem nasıl olur? Ya da diğer ülkeler genelde ne yetiştirmek istiyorlar?
Hı hı.
Mesela İsrail'in ben fikrini biliyorum aşağı yukarı kumarhane, e, otel gibi falan.
Evet.
E, bunlar çok önemli. Biraz onlardan bahsedelim hakikaten. Hangi ülke oraya hangi amaçla ve hangi yatırım yapmak istiyor?
Şöyle izah edebilirim.
Buyurun.
Son dönemde adada e, çok ciddi bir İskandinav yatırımı var.
Hmm.
Özellikle Esentepe bölgesi dediğimiz e, denizi harika.
Hı hı.
Zaten biliyorsunuz Kıbrıs'ta e, yılın üç yüz günü sıcak.
Evet, çok. Ben çok seviyorum havasını, evet.
Evet.
E, iklimden dolayı İskandinavlar deniz, kum, güneş
Aha. Evet.
Hah.
adayı tercih ediyorlar.
O zaman daire alıyorlar bunlar herhalde.
E, daire artı e, müstakil konut.
Müstakil konut da alıyorlar.
Aynen ama e, diğer bir yandan da adada şu anda e, yatırım yapma amaçları şu.
Hah.
Hı hı.
Yılın belli günleri adada tatil yapıyorlar.
Evet.
Diğer dönemde de gayrimenkullerini kısa dönemli kiralama yapıp zaten yüzde sekiz, yüzde dokuz e, rate of return kazanıyorlar.
Kira. Ha. Hmm, ben
Yatırımlarından kazanıyorlar.
Anladım.
Evet, ben de onu soracaktım Atabey. Yani e, at, alıp oturmak mı mantıklı yoksa kiraya vermek mi diyecektim ama genelde tercih edenler bir bölüm tatilini yapıp sonra kiraya veriyorlar diyorsunuz.
Yatırım. Tabii. Boş kalmıyor.
Aynen öyle.
Harika.
Ama şöyle bir şey, son dönemlerde Türkiye'den de e, gayrimenkul alıp adaya yerleşen büyük bir çoğunluk var.
Hı hı.
Şimdi hemen sorayım. Kapalı Maraş'a ben niye yatırım yapayım?
Heh.
İskele neden artık gözde bir bölge?
Hı hı.
Ve Girne'ye gelelim. Girne niye çok seviliyor? Bu üç e, noktayı, üç bölgeyi bize anlatırsanız niçin dikkatleri çekiyor? E, ve ben yatırım yapayım özellikle e, Kapalı Maraş'a. Şimdi artık açık Maraş.
Aha.
Evet.
Şimdi zaten tamamen de açıldığında e, toprak <laughs> değerleri zaten e, Maraş'ı açtıklarından açtıkları günden itibaren oradaki toprak değer kazanmaya başladı ve
Evet. İsterse açılmasın. Evet. Evet.
Evet.
çok hızlı
Hı hı.
Hmm.
olarak rakamlar yükseliyor.
Hı.
E, başta bunu alan geleceğe yatırım yapmış olacak.
Evet.
Dolayısıyla e, biraz uzun süreli bir yatırım hedefleyen yatırımcı Maraş'ı tercih ediyor.
Hmm.
Hı.
Çok hızlı kazandıracak çünkü.
Yani otel, motel vesaire falan buna benzer yatırımlar mı olur gelecekte burada? Herhalde bir tarım bölgesi falan düşünmüyorlar.
Tabii ki otel, turizm,
Otel tabii, turizm
Otel, turizm.
tabii ki.
ha.
Peki e, en iyi projeler şu anda hangi bölgede?
Bana sorarsanız ben Girne derim ama en fazla kazandıran derseniz İskele.
Evet.
Neden İskele ya?
İskele, evet.
Ne esprisi var İskele'nin?
İskele'de şöyle bir e, yatırımcıya şöyle bir avantaj sunuyorlar.
Hı.
Beş yıldızlı otel konseptinde projeler yapılıyor.
Hı hı.
Ve yatırımcıya yedi yıla e, kadar faizsiz ödeme planları uygulanıyor. Bu da yatırımcı için çok büyük bir avantaj. Çünkü proje aşamasında aldığınızda zaten kurdan kazanıyorsunuz bir.
Hı hı.
İkincisi ödeme planı var. Ee, üçüncüsü de bittiğinde gayrimenkulünüz yüzde yirmi, yüzde otuz arası bir değer kazanıyor. Daha sonra da e, satış sonrası hizmeti de sağlanıyor.
Evet.
O yüzden kazandırıyor, o yüzden İskele.
Evet, hep otel e, dedi Özge Hanım da. Peki Kıbrıs eşittir sadece turizm mi diyoruz peki?
Ya evet.
Hayır tabii ki hizmet sektörü, eğitim, ciddi bir e,
Hı hı. Hı hı.
Üniversiteler.
üniversite ve öğrenci potansiyeli var adada.
Hı hı. Tabii ben yakından biliyorum, benim yeğenim okudu.
Aha.
Ee, Doğu Akdeniz'de okudu.
Magosa bölgesinde.
Ben de çok, evet, Magosa'da okudu. Çok sık geldim e, o dönem Kıbrıs'a.
Hı hı.
E, ben havasını da çok seviyorum. Yani biz Ocak ayında kısa tişörtlerle kafede oturduk açık havada.
Öyle.
Ya bu, bu, bu bunları tabii sormak e, mühim ama biz şey üzerinden gideceğiz mutlaka.
Muhteşem havası. Buyurun. Heh.
Emlak üzerinde gitmeyi, e, bu çok önemli.
Evet, gayrimenkul üstünden.
E, mesela e, İskele bölgesi, ya ne var?
Evet.
Yani ben orada yatımla katımla gelip yanaşacağım. Orada hakikaten e, İskele dediğimiz yer, e, orada bir liman var mı yani?
Hı hı. Magosa Limanı var.
Tabii.
Var değil mi?
Tabii ki.
Ha, Magosa. İşte o Magosa limanını unutmayalım. Yani dikkat çeken o, çünkü adam çıkacak gelecek.
Hı hı.
Bizim yakın tarihe kadar Kapalı Maraş var ya, dünyada çok ünlü aktrisler, aktörler, artistler, önde gelen iş adamları şeyde Kapalı Maraş'ta tatil yapıyorlardı.
Hı hı.
Ben çok iyi biliyorum.
Evet.
Yani evet gençlik ama işte falanca artist orada, filanca iş adamı orada falan. E, Kapalı Maraş'ta şey yapıyordu, e, tatil yapıyordu. Uzun sürede öyle ıssız kaldı.
Evet.
Sonra bir anda Türkiye, Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti işte el ele verdiler. Bir karar aldılar. Açılsın kardeşim, bu niye kapalı kalıyor? Açılmış oldu.
Hı hı.
Aman aman öyle de zor bir şey değilmiş. E çünkü Kıbrıs Türk'ünün hakkı. Şimdi e, Kapalı Maraş <laughs> çok önemli.
Hı hı.
Dediğiniz gibi orada yatırımlar da var.
Hı hı.
Ama tatil imkanı çok önemli orada. Ya, yani Son on, gelecek on yılda, yirmi yılda yine öyle gözde olur mu dünyada burası?
Hmm.
Yine buraya gelebilecek miyiz? Burada bir tatil yapabilecek miyiz? Çünkü sahili çok güzel.
Çok. Çok güzel.
Harika bir, bir güzelliği var oranın. Sen onun için biraz bize Kapalı Maraş'tan bahset.
Kesinlikle.
Peki.
Biraz bize kapalı.
Şimdi tamamen her şey siyasete bağlı biliyorsunuz.
Heh. Evet.
Yani e, siyasilerimizin alacağı kararlara bağlı.
Evet. Ha.
O yüzden öyle bir öngörü yapmam pek, pek mümkün olmuyor. Ama şunu söyleyebilirim. Zaten biliyorsunuz ki Forbes dergisinde İskele sahilleri ilk beşte yer alıyor.
Hı hı. Hı.
Güzel, doğal güzellikler ve Kıbrıs'ta zaten güvenli ve e, sahillerinden ötürü doğal güzellikleriyle e, turizme katkı sağlıyor.
Hmm. Hmm. Evet. Tabii.
Yatırımcıyı adaya e, teşvik ediyor.
Hı hı.
Tabii ki e, Kapalı Maraş'ın eski halini alması demek artık e, Kuzey Kıbrıs'ın belli bir level atlamasıyla eşdeğer olacaktır.
Hı hı.
Tabii gönlümüzden geçen bir an önce bunun e, hayata geçmesi, e, çünkü çok ciddi bir ivme sağlayacak.
Evet. Tabii.
Şu anki haline bile gitseniz, yani orada eskiden nasıl bir yapılaşma olduğunu, eski otelleri falan görseniz hayranlıkla izliyoruz.
Hı hı. Tabii. Tabii.
Yani her gittiğimde ben defa defa aşık oluyorum. Oradaki deniz hiçbir yerde yok.
Tabii ki yok. Çok mühim bu. Peki orada hükümetin atacağı adımlar var mı? Yani herhalde bir hükümetten beklentiler var. E, kapalı Maraş bölgesi açıldı. E, daha iyi yatırımların yapılması için eski haşmetine, ihtişamına kavuşması için hükümetten de devletten de bazı adımların atılması lazım. Siz zaman zaman bir araya geliyorsunuz emlakçılar, konutçular, <laughs> daha doğrusu emlakçılar diye bir araya geliyorsunuz. Ya şu Kahramanmaraş'la ilgili şu şu gırdaplar var, şu şu engeller var. Bir an önce giderilse çok daha güzel olacak falan. Orayla ilgili sorunlar, problemler yaşanıyor ben biliyorum ama hükümetin, siyasetin de attı, atması gereken adımlar var dediniz zaten. Biraz da onu anlatın bize.
Şimdi bu konuda çok fazla bir e, fikir üretemeyeceğim. Çünkü Maraş'la ilgili bir hassasiyet var halen.
Öyle mi?
Evet.
Vay vay vay. Ya açıldı kardeşim yani niye hassasiyet? Ne yapacaklar? Yani adam orada e, arsa alıyor, dükkan alıyor ya da iyi bir, bir evet çevresinde alıyor.
Çevresinde alıyor. Aynen.
Vay be.
Sınır bölgesine yakın yerlerde arsa tarla.
Kazma vuramayacak mıyız şimdi oraya yani? O, o yapıların yıkılması lazım herhalde değil mi?
Evet, zaten kap, e, şu anda Maraş'taki e, şeyler de topraklar da değerlendi.
Yani. Heh. Hı hı. Evet.
Ve kapalı Maraş'ın sınırlarında olan yerler toplanıyor şu anda yatırımcı tarafından.
Heh. Evet. Çok güzel.
Zaten oranın gelişmesi E, Maraş tamamen açıldığında bir anda talep olduğu için de biliyorsunuz dünyanın gözü şimdi orada.
Hı hı. Evet. Hı hı. Tabii, doğru.
Bu hızlı bir süreç olacak. Ondan eminim.
Çok hızlı bir şekilde değişecek.
Aynen.
Benim de zaten amacım o. Yani Kapalı Maraş'la ilgili bir emlakçı olarak ne düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Ee, oraya yatırım yapalım mı, gelelim mi, ne yapmak lazım? Ama diyorsunuz belki içine bugünden yarına kazma vurulmaz ya da vurulabilir. Ee, yani onunla ilgili tabii siyasetin de politikanın da atacağı, politikacıların da atacağı adımlar var ama etrafı herhalde alındı.
Hı hı. Şu anda etrafı toplanıyor zaten.
Bitti, toplanıyor.
Kapalı Maraş'tan bir şey satamıyoruz henüz.
Ha. Öyle mi?
Evet.
Allah Allah, çok ilginç bir şey bu. Evet.
Evet.
Tabii.
Ee, peki bizi izleyen izleyicilerimizden e, Kıbrıs'ta yatırım yapmak isteyenlere neler önerirsiniz?
Buyurun.
Neler, hangi yolları izlesinler?
Ee, öncelikle yatırım iklimini doğru araştırsınlar.
Hı hı.
Çalışacakları kişileri doğru tercih etsinler.
Hı hı.
Ee, daha sonra da e, adaya gelip projelerimizden bilgilensinler.
Hı hı.
Hı hı.
Çünkü her projenin getirisi farklıdır. İstedikleri talep doğrultusunda biz onlara yardımcı olabiliyoruz.
Hı hı.
Evet. Benim bir dinleyicim zaman zaman söylüyor mesela. Kıbrıs'a gideceğim, öğrenci yurdu yapacağım diyor ya.
Hı hı. Hmm, yurt, evet.
Yani bu konuda ciddi sıkıntılar var ve evler çok pahalı.
Hı hı.
Mesela Türkiye'de giden öğrenciler sıkıntı çekiyorlar. Ee, yani hem yok hem de e, olduysa evler mesela e, çok pahalı.
Aynen.
Ciddi bir şekilde onu karşılamakta, ödemekte. Hayat zaten biraz pahalıdır Kıbrıs'ta. Aslında Türkiye gibi değil ama emlak da öyle, kiralamak da öyle. E, ben yurt yapmak istiyorum. Bin kişilik bir yurt yapmak istiyorum Kıbrıs'ta. Ne tavsiye edersiniz e, mesela üniversitenin e, bulunduğu civarda, yakında? Çok da yakın olsun. Oralarda böyle bir zemin bulabilir miyiz ya da tavsiye edeceğiniz e, yerler, bölgeler var mı?
Şimdi şöyle bir şey, bir dönem bayağı bir yurt inşaatı yapıldı.
Evet.
Hı hı.
Daha sonra pandemiden do- dolayı e, doluluk oranları hemen hemen e, yüzde otuzlardaydı.
Evet.
Evet.
Ancak son dönemlerde e, Türkiye'den de öğrencilerin adaya geri dönmesiyle ciddi boyutta e, kiralık dairelerimizde sıkıntı var.
Sıkıntı var. Evet.
Hı hı.
E, kiralar sterlin üzerinden.
Tabii sterlin çok önemli tabii.
Aynen. E, ve bayağı kira artışı oldu.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'li öğrencilerimiz bu konuda sıkıntı çekiyor. O yüzden e, yurt iyi bir fikir.
Evet.
Değil mi?
Peki
Aynen.
Çok.
pandemi demişken onu da bir soralım.
<laughs> Buyurun.
Pandemide sizin sektör orada Kıbrıs'ta ne zorluklar yaşadınız?
Şimdi şöyle bir şey aslında e, kriz olduğunda bile eğer piyasayı takip ederseniz fırsatlar da doğar.
Hı hı.
Var.
Hı hı.
Bunu doğru yönetmek önemli olan.
Nasıl fırsatlar var? Efendim, emlakta e, krizi yönetmek adına fırsatları değerlendirmek lazım. Şu anda Özge Özler onu anlatıyor. Çok önemli.
Evet.
Evet.
<chuckles>
<laughs> Vallahi buyurun.
Şimdi pandemide insanların e, yaşama e, sta-, e, standartı da değişti, tarzı da değişti. Daha önce e, apartmanlarda yaşayan insanlar,
Hı hı.
Hmm.
ofislere, iş yerlerine giden insanlar pandemiden sonra e, daha fazla bahçeli, balkonlu yerler tercih etmeye, daha büyük yerler tercih etmeye başlandı.
Ya evet. Evet. A- Aynen öyle. Evet.
Pandemi döneminde evden çalışmayı öğrendik.
Hı hı.
Dolayısıyla insanların alışkanlıkları değiştiği için farklı bir yöne, yani emlak sektörü de farklı bir yöne kaymaya başladı.
Evet.
Ve bu da müteahhit için aslında bir fırsatı doğurdu.
Hı hı.
E, şu anda baktığınızda pandemi dönemi genel olarak müstakil evlerin satışı daha yoğunluktaydı.
Evet, çok doğru.
Yani
Şimdi ka- kaç para mesela kiralarsak aylık? Türkiye'de kiraları biliyorsunuz.
Nedir ortalama? Evet. Evet, evet, evet.
Villaların öyle ya da bahçeli evlerin kiraları belli.
Ortalama Kıbrıs'ta nedir?
Kıbrıs'ta nasıldır?
<chuckles>
Bir tüyo alalım.
bahçeli villa olarak bakarsak
Hı.
Aha.
sekiz yüz bin pound minimum olarak başlıyor.
Yani eşittir T L.
T L olarak on bin, ha on üç.
on üç bin on dört bin arası
Ha. Tabii.
Oo, Atabey çok yüksek.
diyebiliriz.
Çok yüksek.
Yani bize yüksek. <chuckles>
Bize bize yüksek ama şey de var. Yani Türkiye'de bunun gerisinde kalmadı. Kalabalık aileler tabii yani çok ciddi on binlerin üzerinde tabii kiraladılar.
Evet, tabii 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 aynen öyle. Şaka bir yana.
Hatta bir defasında üç kardeş bir avluya açılan, bahçeye açılan bir yeri kiralamışlardı. Ee, üç tane ev var. Ee, biz villa diyelim yirmi iki mi yirmi üç bin liraya kiralamışlardı. Evet, böyle fiyatlar var, şeyler var. Evet, şimdi pandemiden sonra ne olabilir? Bu fiyatlar düşer mi? Ee, biz orada e, nasıl emlak alalım, nasıl kiralayalım? Bize ne önereceksiniz efendim?
Evet, önerilerinizi de alalım.
Tabii ki.
Evet, alalım vallahi.
<chuckles>
Şimdi pandemiden sonra ben fiyatların düşeceğine inanmıyorum.
<laughs> Hı.
Evet, doğru.
Çünkü e, bu süreçte de aslında e, müteahhit elindeki stokları tüketti.
Hı hı.
O yüzden e, yeni üretim demek, yeni girdi maliyetleriyle fiyatları yukarıya çekecek. Burada da fiyat artışları görülmeye başlamıştır zaten. Aynı Türkiye'deki gibi.
Tabii aynı, doğru.
Yani burada da stoklar azaldı.
Hı hı.
Hı.
Yeni üretilen yerlerin fiyatları artışla piyasaya sunuldu.
Doğru.
Tamamen aynı paralelde Kuzey Kıbrıs'ta da devam ediyor.
Devam ediyor, evet.
Ama son dönemlerde yavaş yavaş inşaat sektörü mesela Ağustos ayından itibaren Türkiye'de bir kımıldama var.
Hı hı.
Devam ediyor. İnşaat sektörü demek zaten en az yani tabii yüzlerce şeyi de beraberinde firmayı da ya da iş kolunu da beraber sürüklüyor.
Tabii bizde de öyle. Hı hı.
Mobilyadan tutun Cam pencereye kadar briketçiye, betoncuya, ne bileyim falan bir sürü elinize ne gelirse, çimentocuya birçok sektörü de sürüklüyor. Aynı zamanda istihdam oluşturuyor. Yani işçiler, iş sahipleri orada çalışacaklar.
Sağlıyor, aynen.
Buna rağmen diyorsunuz girdi fiyatları orayı da e, pahalı kılacak. Şimdi müteahhitler anlaşamadılar. Gittiler Gaziantep'te kavga ettiler, geldiler.
Hı hı.
Şimdi müteahhitlerin birisi diyor ki efendim her dairede yüz bin lira fark ediyor bu çimentonun fiyatı. Birisi de diyor ki yedi bin lira fark ediyor. Düşünebiliyor musunuz? yüz bin lira ile efendim yedi bin lira arasında dağlar kadar fark var be kardeşim. Bir bir şey söyleyin diye anlaşamadık. Siz de o fiyatlar yükselecek tamam da ne kadar yükselecek tahminen? Onu da e, siz
Bunu kestirmek
Bunu
kestirebilir misiniz?
kolay mı?
kestirmek
Yani siz
Biraz zor.
çok kolay değil
de konuğumuzu bu
Müte
açıkçası.
kadar sıkıştırmayın Ata Bey.
Hayır hayır.
<laughs> Aha.
Ee, acaba tiyoları vardır. Mü- müteahhitleri şey yapmak adına, anlamak adına.
Evet, evet.
Yani o psikolojiyi mesela zaman zaman burada onu bırakın çarşı pazarda mesela. Gidiyorsunuz bir, bir kilo marul alıyorsunuz.
Aha.
Ya geçen hafta kardeşim üç liraydı, şimdi adam beş lira diyor.
Ya.
Ne oldu?
Aynen öyle.
Abi görmüyor musunuz mazotu, benzini falan? E tamam da kardeşim bir kiloya ne kadar sirayet ediyor? Yani bunu da bana açıkla, gakkuk yapıyor yani. Onun için söylüyorum. Bu işin çözülmesi lazım. Dediğiniz gibi yoksa emlakta da e, bir, yani bir istikrar olmaz. E çünkü herkes diyecek ki arkadaş bu dairenin fiyatı ya da bu bu yörede, bu sitede, şurada bu dairenin, bu yalının, bu villanın parası şeyi bu kadar diyecek. İşin e, içinden çıkacak ve piyasa öyle belirlenmiş olacak efendim.
Ama şunu ilave etmek istiyorum.
Buyurun.
Yani pandemi dönemi iki bin yirmiye oranla şu anda piyasada yüzde yirmilik bir fiyat artışı var zaten.
Hı hı, hı hı. Yani.
Ya yüzde yirmilik nur ala nur.
Evet.
Bazı yerlerde yüzde yüz var. Bu çok güzel bak tespitiniz. Yüzde yirmi bir, işte ben bu kelimeyi almak istiyorum kardeşim.
Evet. Hı hı hı.
Yüzde yirmiliği şişte, betonda, çimentoda, brikette ben anlıyorum da e, benim arkadaşımın birisi geçen gün e, şeyde Kayaşehir'de daire aldı. Geçen gün dediğim üç ay önce daire aldı.
Evet.
Mesela e, adam ne, ne kaça almıştı? beş yüz küsür, hatta altı yüze yakın bir rakamla aldı.
Evet.
E şimdi bir milyon yüz elli bin lira verenler var bu daireye.
Evet, öyle.
<laughs> Evet.
Evet. Ee, peki Özge Hanım, bize son olarak neler söylemek istersiniz?
Yatırım yapmak istiyorsun.
Tabii ki. Hı hı.
Aynen.
Evet.
Yatırım için e, en doğru yatırım aracı gayrimenkul.
Hı hı.
En güvenilir yatırım aracı da gayrimenkul.
Hı hı.
Özellikle bu Kıbrıs'ta olursa E, kısa e, amortisman süresi de yatırımcıya kazanıyor. O yüzden yatırımcılarımızı Kıbrıs'a yatırım yapmaya davet ediyorum. Aynen.
Bekliyorsunuz, evet. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Çok çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim.
Konuğumuz olduğunuz için
Evet.
Çok teşekkürler.
teşekkürler.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Manşeti atıyorum. Özge Özler dedi ki yüzde yirmi dedi. E, <laughs> zamlı Kıbrıs'ta efendim ürünler, daire vesaire falan. Ama Türkiye'de bazı yerlerde yüzde yüz ya da yüzde yüz elli nasıl zamlandı? Ben onu anlamış değilim. Teşekkür ederim efendim.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bugünlük de programımızın sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Yarın canlı yayında görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.